İş görüşmem olacak ve ben çok korkuyorum. Korku mu duydum? Derhal geliyorum. Merhabalar ve bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün konu özgüven olacak. Öncelikle özgüven ne demek? Kendine güvenmek ve bunu nasıl yapabileceğimizi bu videoda izleyeceğiz. Öncelikle kendime ne kadar çok güveniyorum? Mesela günün içinde ne kadar çok kendime laf atarım demek istemiyorum ama öyle oluyor. Mesela ah salak ya yine yapamadım. Ay beceriksiz seni. Öyle şeyleri dediğiniz zaman kendi özgüveninizi kırmış oluyorsunuz. Önemli olan şey ben neyi yapabiliyorum ve neyi başarabiliyorum ve neyle gurur duyabiliyorum. Acaba şu anda benim bildiğim bir şey var mı? Mesela çok güzel yemek yapabilirim ya da şarkı çok güzel söyleyebiliyordum. Ya da çok iyi bir arkadaşımdır. Çok iyi dinleyebiliyorum insanları. Öyle şeylere gurur duyabilirsiniz ve bunu düşünün. Sadece neyi yapamadığınızı değil, neyi yapabildiğinizi bakmak çok önemli. Fakat önemli olan şey önceki örnek videoda gördüğünüz gibi değil. Bu artık hasta bir şekilde ve abartılı şekilde özgüven oluyor. Artık özgüvenlikten çıkmış olan bir şey. Bence bu da tedavilik olabilir. <laughs> Herkese yardıma geliyorum ve hepinize yardım ederim diyen insanlar biraz öyle şeyler ancak filmde görürsünüz. Bu şekilde süper kahramanlar. Özgüvenimiz nereden gelebilir? Nasıl bir karaktere sahibim? Eğitim. Kendi annem babam beni nasıl gördüler? Arkadaşlar, iş arkadaşları, öğretmenler, dışarıdan olan şeyler. Yine korkuya geldik. Korkmamak, kendine güvenmek çok önemli. Kendine güzel şeyler söylemek ve ne yapabildiğini görmek de çok önemlidir. Şükretmek. Çarşamba günü gördüğünüz gibi kıyaslama insanı mutsuz eder. Kıyaslamamak ve şükretmek çok önemli. Madem arkadaşlar bizi etkileyebiliyor, biz de arkadaşlarımızı ona göre seçmemiz lazım. Kendi kusurlarımıza kızmamak lazım. Ve bazı şeylere gülebilmek lazım. Bazı hatalarımıza mesela. Ah neler yapmışım zamanında. Bazı şeyleri gülmek ve ondan öğrenmek de çok önemli olabilir. Eğer birisi bize bir şey dediyse, mesela sen bunu yapamadın dediğinde bunu hiçbir zaman içimize atmamamız lazım. Kendinizle gurur duyun. Şimdiye kadar yapabildiğiniz şeylere gurur duyun. Hepiniz büyük bir şirket ya da büyük bir mağaza sahibi olmanıza gerekmiyor. Mesela süper bir anneyim ya da çok iyi bir eş buldum. Bulamadıysam da ya da ayrıldıysam da kendimle gurur duyuyorum. Çünkü ben korkmadan bu yola gittim. Kendime göre bir yol buldum. O andaki özgüveninizi çoğaltabilmek daha önemli oluyor. Bunlar hepsi sizin sağlığınız için de çok önemlidir. Umarım bugünkü videomu da beğenmişsinizdir. Size hayırlı ve iyi günler diliyorum.